Evet arkadaşlar, yine kısa bir videoyla karşınızdayım. Şimdi az önceki videoda şurayı 0.6 almıştım. Çapın hepsini almışım. Yanlış aldım. 0.3 alacağım. 0.3 alınca böyle değişiyor sonuç. Sonra buraya kadar yaptıklarımı göstereyim size. Bunların hepsini doldurduktan sonra arkadaşlar bu bilgileri bir önceki tablo yardımıyla, şu tablo yardımıyla doldurduktan sonra 0.30'daki değerleri kullanmıyoruz. 1.30'daki değerlerden itibaren başlıyoruz. Ve en son seksiyonumuz kaçsa o seksiyona kadar bütün bilgileri kullanarak şuradaki kesit yüzeylerini hesaplıyoruz. Kesit yüzeylerini hesapladıktan sonra arkadaşlar, bunları hesapladıktan sonra bunları topluyoruz. Yani buradakileri buraya topluyoruz. Zaten tomrukların orta yüzeyleri toplamı yazıyor. Buradakileri buraya topluyoruz. Böyle topluyoruz. Hepsini topladıktan sonra hacimlere geçiyoruz. Hacimlerde ilk yapacağımız hesaplama seksiyonların hacimlerinin hesaplanması. Bunun hesaplanması basit arkadaşlar. Tomrukların orta yüzeyleri toplamı çarpı 2. Gördüğünüz gibi hepsi 2 katı. Şöyle görüyorsunuz. Bunun sebebi tomruklarımızın 2 metre olması. Kesit yüzeyleri toplamının 2 metre ile çarpımı sonucu seksiyonlarımızın hacimlerini bulmuş oluyoruz. Bundan sonraki aşamada toprakla 0.30 arasındaki farkı ve uç parçanın hacmini bulacağız arkadaşlar. Onu bir sonraki videoda anlatacağım.